Günaydın efendim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 6 Mayıs Perşembe günündeyiz ve Lalegül TV, Lalegül FM ortak yayınında yeni gün başlıyor. Hayırlara vesile olsun inşallah diyelim. Ve bugün 24. Ramazan-ı Şerif günündeyiz. Artık kalmadı, bitiyor. Yani yetişen alıyor, yetişemeyen kalıyor diye böyle bir akşam pazarı satışı olur ya, öyle bir vaziyet yani. Şimdi gelirken bazen görüyorum da caddede, sokakta koskoca bir Ramazan iklimi. Bizim coşkuyla yani her yanımızı kaplıyor. Yüreğimiz böyle bir başka atıyor Ramazan-ı Şerif'te ama bir de bundan nasiplenemeyenler var. Yani ya biz de gerçekten o nasipsiz kimselerden olsaydık, Allah muhafaza halimiz nice olurdu. Yani bunu görünce insan binlerce kez şükrediyor Rabbine. Dolayısıyla bu son günlerin özellikle yani başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azad olan, kurtuluş olan bu mübarek Ramazan-ı Şerif'ten böyle kana kana içmek, doya doya yudumlamak ve en güzel şekilde istifade edebilmek için çalışmak, çabalamak gerekiyor. Ki kendimizi efendim kurtarabilmenin imkanını bulmuşken bu konuda çırpınmak, çabalamak, bu gayreti ortaya koymak lazım. Bu ne olacak? Bizim ümidimizi tabii daha fazla artıracak. Hani bir mümin kimse bir kişi cennete gidecek deseler, o kişi acaba ben miyim ümidi içerisinde olmalı. Bir kişi cehenneme gidecek deseler, o kişi acaba ben miyim tedirginliğini yaşamalı ya hayatta böyle bir denge, böyle bir çizgi. İşte bu bir kişi cennete gidecek denilse acaba o kişi ben olabilir miyim ümidini artıracak fırsatlar bunlar. O yüzden bu fırsatları daha da böyle kendi adımıza kar hanemize yazmak noktasında daha fazla efendim çabayla ziyadeleştirmek gerekiyor. Bu hatırlatmayı yapalım ve tabii teravih namazının faziletleriyle ilgili bilgiler paylaşıyoruz her programımızın açılışında. Bugünkü yani 25. teravih namazını kılanın elde edeceği ecir, mükafat, fazilet nedir? Bunu tabii başından beri kim? Efendim kaynağımız Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh, yani Kitabül Mevaiz fi Fünunil Mecalis kitabından, eserinden biz bunu aktarıyoruz. Bu köşeyi de Abdülkadir Dülger kardeşim hazırlıyor ve şöyle buyruluyor. 25. teravihi kılan kişiye Allahü Teala ölüm meleğini en güzel bir surette gönderir de o onu bitmez tükenmez nimetlerle müjdeler. Ayrıca Allahü Teala ondan kabir azabını kaldırır buyruluyor. Yani o artık son nefesimizi vereceğimiz zaman eğer efendim saitlerden olabildiysek böyle bir sevdiğimiz gibi, hani biri kapınızı çalıyor, hadi gidiyoruz diyor. Sevdiğiniz bir dost geliyor, hadi gidiyoruz denildiği zaman hiç itiraz eder misiniz? Çoğu zaman soru bile sormazsın yani. Eğer çok böyle aşırı samimiysen, dur ya nereye gidiyoruz filan da demezsin yani. Tamam iyi bildin der, kapıyı çeker çıkarsın. Aynı o hesap. Rabbim inşallah bu tür mükafatları bize tattırsın inşallah diyelim. Bu dualarla efendim programımızın açılışını yapalım. Şimdi geldik yalan dünyanın gündemine. İyi gidiyorduk değil mi buraya kadar, ama program bu. Arkadaş yapacak bir şey yok yani. Gündemde ne var ne yok. İnsana o da lazım. Onu da bilmemiz lazım yani. Siz de bu arada söyleyecekleriniz varsa bize yazabilirsiniz. 0549 693 82 82 WhatsApp ve BIP hattımız. Buradan mesaj gönderebilirsiniz. Tabloya bir bakalım efendim. Dünkü tabloda ne var ne yok. 356 can kaybı var. Rabbim rahmet eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun. Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı hala daha yüksek. Bir gün içerisinde 356 can yitirildi. 26.476 yeni vaka tespit edildi. Bunlar içerisinden de 2414'ü hasta olarak belirtildi ve bunların tedavisine hastanelerde ve evlerinde başlatıldı. 229.491 testten çıkan sonuç bu şekilde. 35.464 iyileşen var. Bu da iyileşen ya da karantinası sona eren kişilerin sayısını ortaya koyuyor. Günlük vaka sayısından yüksek olması elbette tabii bizleri mutlu ediyor. Ve toplam test sayısına baktığımız zaman 48,5 milyona dayanmış vaziyette. Vaka sayısı 5 milyona dayandı toplamda. Vefat sayısı 41.883 oldu. Ağır hasta sayısı hala daha yüksek. Yani ben binin altına inmesi lazım bu ağır hasta sayısının. Çünkü burası ne kadar yüksek olursa günlük can kaybı sayısı da ne yazık ki o kadar artıyor. Çünkü entübe edilmiş hastalar ya da yoğun bakım servislerinde olan hastaların durumunu ortaya koyuyor. Ağır hasta diye nitelendirilen kısım bu. 3418 vatandaşımızın durumu ağır.
Cenab-ı Hak'tan şifa diliyoruz onlar için. İyileşen sayısı da toplamda 4,5 milyonu geçmiş durumda. Vaziyet bu şekilde efendim. Koronavirüs tablosundaki son görüntü bu vaziyette. Tabii inşallah daha iyi halini görürüz. Bu kısıtlamalar işe yarar. En başında tam kapanma, bu nasıl tam kapanma kardeşim? Her yer açık falan diyorduk. Ama şöyle bir bakıyorum da ben yani gerçekten ciddi ölçüde bir kapanmadan söz edebiliriz. Yani o diğer dışarıda olan, hele İstanbul'daki vatandaş hiç şey yapmasın. Ya bu şehri nasıl durdurabileceksin? Yani tam kapanmayla ilgili o Nisan ayında, yani geçen sene Nisan ayında çektiğimiz sıkıntıyı biliyoruz. Bırak asgari düzeyde hayatın akması lazım, devam etmesi lazım. Yani her yeri kapatıp da yeniden bir sıkıntı mı yaşayalım? Yani bence şu haliyle tam kapanma metodu gayet makul bir şekilde yürüyor. İyi, güzel. İnşallah tabloya da yansır. Fakat tabii ki her şey istismar edilebildiği gibi bu da edilebilir. Dün hem çok güldüm hem de hayret ettim. Dün bir tane delikanlı tweet atmış. Diyor ki hava bugün çok güzel, 7-8 kere ekmek almaya gidilir diyor. Yani kuralı nasıl kanırtabilirim? Nasıl ben bunu kendi kullanabilirim? Yani bunun derdinde birileri de hava diyor güzel, 7-8 kere markete gidilebilir, ekmek almaya gidilebilir. Onun muradı, maksadı tabii dışarıya çıkmak. Gece 02.40'da yine Datça açıklarında 4 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş. AFAD'ın bize aktardığı bilgiye göre son bir aydır orada bir hareketlilik var. Hayırlara vesile olsun inşallah. 47,38 kilometre derinliğinde herhangi bir can kaybı ya da olumsuz bir durum rapor edilmedi. Bu sevindirici bir gelişme elbette efendim. Geceden sabaha yaşanan sıcak haberler bu şekilde. Şimdi düne dönelim. Türkiye Mısır'la yaklaşıyor. Libya'yla yeniden böyle güzel bir atmosfer oluşturuldu. Ayrıca bütün bunlar tabii Türkiye'nin bölgesel hamlelerinin nedenli akıllıca yürütüldüğünü ortaya koyuyor. Yani Türkiye diyor ki kardeşim ben Türkiye Cumhuriyeti olarak bölgede bir defa benden habersiz iş yapılamaz. Bunu kafanıza koyun. İkincisi, ben bu bölgede 1000 yıldan fazla bir süredir varım ve Amerika kilometrelerce öteden gelip de burada böyle bir bölgenin jandarmalığına soyunacak. Ben de buna göz yumacağım. Hayır, eski Türkiye diye bir şey yok. Ben gayet de farklı bağlantılarımla birlikte efendim Bak hiç fark ettirmeden gerçekten ABD'nin bir öbür yüzüne vurdu, bir bu tarafına vurdu. Yani Yunanistan üzerinden geldi, tak diye tokat attı. Efendim Kıbrıs üzerinden geldi bir kez, öbür türlü tokat attı. Yani bölgede Türkiye tokat atıyor. İçeride tabii Türkiye'nin bu politikasını da hazmedemeyenler her türlü şeyi söyleyecekler. Onları ne yaparsanız yapın, yani ağzınızda kuş tutsanız bile ya niye elinle tutmadın diye eleştirecekler. Yani ağızla kuş mu tutulur, elinle tutsana falan diye eleştirecekler yani onlara bakma. Ama son dönemde Türkiye hakikaten gerektiği ölçüde ve büyük bir başarıda diplomasiyi sonuna kadar kullanıyor. Bunu söyleyelim. Şimdi Libya'ya da bir ziyaret gerçekleşti. Trablus'a sürpriz bir ziyaret, üst düzey bir heyet ve Libya'da yeni sürecin başladığının sinyalleri verildi. İzleyelim haberimizi.
Uzun bir süredir iktidar savaşının yaşandığı Libya'da Türkiye'nin dengeleri değiştirmesiyle askeri ve siyasi üstünlük Trablus hükümetine geçerken darbeci Hafter'e karşı kazanılan askeri zaferin ardından bir sonraki aşamaya geçildi. Trablus'ta Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la beraberindekilerin Libyalı yetkililerle gerçekleştirdiği kritik toplantıda ülkede yeni süreç. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Libya'daki Mehmetçik'le bir araya geldi. Burada konuşan Akar şunları söyledi.
Evet, bu Türkiye'nin bağlantıları, hakikaten işbirlikleri, bölgesel rolünün artırılması vesairesi hepsi gayet başarılı bir şekilde Türk tarihine yazılıyor. Bunu söyleyelim. Kim eleştirirse eleştirsin bu dış politikayı Türkiye'nin tamamen yani önünü kesmeye yönelik şeyler bunlar. Dışarıdan sipariş edilen eleştiriler. Başka hiçbir şey değil. Şu zamana kadar gayet güzel götürülüyor. Bundan sonra da inşallah devam edecek. En azından yani şu anda Doğu Akdeniz konusunda haklarımızı sonuna kadar savunuyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını savunuyoruz, Kıbrıs Türklerinin. Her ne kadar Kahire ekseriyeti belki olayın farkında olmasa bile Kıbrıs Türklerinden de bahsediyoruz. İlerleyen zamanlarda Türkiye'nin yaptığı hamlelerin kendilerinin de ne kadar faydası